Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Acı mı?
Çok acı.
İstersen değiştirelim.
Ha yo yo öyle kötü anlamda demedim. Alıştım ben artık Adana'nın acı yemeklerine. Baya baya Adanalı oldum yani. Ya ilk başlarda hiç alışamam gibi geliyordu. Ee, ne bileyim yemeği, acısı, havası, sıcağı, nemi. İnsanları bile çok yabancı gelmişti ilk başlarda ama... Ya hatta Fekeli babam sakın duymasın ama vazifem bir an evvel bitse de gitsem diye düşünüyordum açıkçası.
Sonunda alıştın.
Alıştım. Her şeyine alıştım. Ama en çok sana alıştım Yılmaz. Yani senle Çukurova'ya alıştım. O kadar çok aşık oldum ki sana. Şimdi hiç yaşayamam zannettiğim bir şehirde ömür boyu yaşamak istiyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki. Bazen böyle sevgimin büyüklüğünden korkuyorum.
Sen yoksan hayat yok benim için, anlamıyor musun?
Güzel gözlüm, ben sana nasıl derim ben de geldim. Hı? Belki de bu yolun sonunda ölüm var. Ben sana nasıl derim ben de geldim.
Ölünecekse beraber ölürüz. Ben seninle ölüme gitmeye de hazırım.
Sana da oluyor mu hiç?
Ne oluyor?
Hani böyle hiç yapmam dediğin şeyleri yapıyorsun ya. Yani mesela ben lisedeyken asla doktor olmam diyordum. Doktor oldum. Hiç aşık olmayacağım diye atıp tutuyordum. Şimdi böyle kocamla karşılıklı oturuyorum. İşte hiç yaşayamam dediğim bir şehirde yaşıyorum falan. Öyle gibi yani. Yılmaz sen beni dinliyor musun?
Yo, dinliyorum Müjgan. Biraz yorgun, kusura bakma.
Tamam. E kalkalım o zaman.
Yemekleri yeni söyledik.
Olsun. Benim de uykum var zaten, yatarım.
Peki sen bilirsin.